Ben bunları göstermiştim. Ama bir tane bekle. Bir dev geldi. Ve gösteriyorum. Aslında iki tane geldi. Ve diğeri de geliyor. Diğer tonk. Dırın dın dın dırın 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 dırın. Ve savaş bu. Süper hızlı uçak. Gitti. Ve ne oldu? Tankı yamulttu. Ağzına çaktı. Normal yani bu. Ama aslında onun yaptığı buydu. Ve o da bu da. Onun hamlesi de bitti. Peki Enderman. Hepsini dağıttı. Çünkü bu, bu hiçbir şey yapamaz kesin. What? Ve ve bu da delirdi. Dürün dürün dürün. Bu da gitti. Büyük savaş. Biz İngiliz tutuyoruz. Adı tank. Tank tank. Bunun özel gücü çıktı. Çok önemli. Artist dur şöyle. Dön bum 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 bum.